Evet arkadaşlar. Kuzenim soruyordu Melon Pumpkin'den Karpuz İstiyor 5. bölümü gelecek mi diye soruyordu. O sorduğu için ben de Melon Pumpkin'den Karpuz İstiyor 5. bölümünü yapmaya karar verdim. İyi seyirler. Pumpkin karpuz. Hayır vermeyeceğim. Bana ne? Yam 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 yam. Vereceksin lan. Vermeyeceğim. Ver. Vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Ver. Veremeyeceğim. Ver. Veremeyeceğim değil. Vermeyeceğim. Ver. Yani vermeyeceğim. İkisi de aynı şey. Vermeyeceğim, veremeyeceğim. İkisi de aynı şey yani. Evet. Vermeyeceğim, vereceksin. Vermeyeceğim, vereceksin. O zaman bunu hak ettin. Pumpkin bunu hak ettin. Heh, şimdi bu karpuzları ben yiyeyim. Heh, evet. Bu karpuzların hepsini bitirdim. Evet. Şimdi Fanny'nin yanına gideyim. Fanny ile sohbet edeyim. Evet, Fanny ile sohbet edeyim. Evet. İnşallah Bubble gene onu dövmemiştir inşallah. Evet, bunun yanına gideyim. Evet, onun yanına gitmeliyim. Hem de arabayla gideyim, dur. Yürüme gitmeyeyim. Evet. Evet, hem de arabayla gideyim Fanny'nin yanına. İnşallah Bubble gene ona kızıp dövmemiştir. Hadi yanına gideyim. Dur, hızını kaç yapalım. Dur, hızını şey yapalım, dur. Evet, hızını. Evet. Dur. Nereye gitti lan? Evet. Evet. Fanny'nin yanına gittim. <laughs> Evet. Evet. Fanny'nin yanına gidiyorum. Evet. Yetiş yetiş. Yetiş. Ay. Ay araba nereye gitti? Dur. Neyse. Ah. Evet. Fanny'nin yanına yetişeyim. 3 saat sonra. Fanny. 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 Aa, Melon gelmiş. Fanny elimden tut da gezelim. Biraz sohbet edelim gezerken de. Tamam. Tut elimden. Tuttum. Hadi gezelim bakalım. Evet Fanny. Mesela şu var. 2 artı 2 4 eder ya. Evet.
Evet, 4 eder. İşte. Evet. Evet, doğru ya. Evet. Şimdi evet. Yürüyoruz valla. Evet. Nereye gidelim? Acıktın mı? Acıktım. Ne yiyelim? Ne ısmarlayayım sana? Lahmacun. Tamam. Eve gidince lahmacun siparişi vereceğim. Yersin sen. Tamam. Evet. Eve gittikten sonra. Evet. Sen acıktım diyordun ya. Ben de o yüzden şey sipariş ettim sana, lahmacun. Ya bakalım güzelcine. Tamam, yiyorum. Fanny lahmacunu bitirdikten sonra yam. Lan ne ara yedin hepsini? Evet, yedim. Allah Allah. Neyse neyse.